Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Aras'la birlikte paket açılımı yapacağız. Ee, Epic paketler açacağız. Çıkma ihtimali biraz zor olacak ama başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Açıyorum. Haydi.
Beklenti yüksek.
Aha.
Şey çıkabilme olasılığı yok.
Ama çıkmıyor.
Çıkmadı. Ama yine de izleyelim biz. Kim geldi?
İtalyan. Biraz kötü bir oyun çıktı. İhtiyacımız yoktu. İyi oldu ama yine satarız.
Sıradaki paketimiz arkadaşlar. European Club Camp Encourages. Zaten bunu ücretsiz veriyorlar. Bu paketi de ben açacağım. Hadi bakalım. Güzel bir şey bekliyorum. İzleteceğim. Heyecanlı olsun. Bakalım ne gelecek. Dento galiba. Yani çok da işe yarayan bir oyuncu olduğunu sanmıyorum ama yine de kullanılan bir oyuncu diye umuyorum.
Arkadaşlar kadromuzun son hali bu şekilde. Yedeklerimizi gösterelim. Yedeklerimizi idare eder. Son hali üç bin seksen dört kolektif gücü oldu. Değiştirdim, Upamecano var ama bir de yedeklerden de iki kişi değiştirdim. Hatta üç kişi değiştirdim. Bayağı güzel oldu. Bu şekilde kadromuzun son hali.
De
Son olarak e, bir maç atalım. Bu kadromuzla maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde ve hemen karşıya gelen adama bakalım çünkü biraz sonra maç başlayacak. Hızlı olmamız lazım. Karşıya gelen adam takım benden iyi değil ama
Yer bayağı iyi. Bakın e, çatala bakın. Buraya defansta kalenin yanına koymuş. Yani bayağı paslı oynayacak herhalde. Çünkü ortalar bayağı boşalmış. Şuralardan doğru bu oyunculara oyun kurabilir. Buradan da böyle kafa top oynayacak büyük ihtimalle. Maçımıza başlayalım.
arkadaşlar maçımız başladı. Şu an adam iyi bir atak yaptı ama yani bizi yemez öyle. Bu maçtan sonra da Aras'la maç atacağım. O kolay olacak zaten. Ya işimiz çok kolay ya. Zaten beceriksiz.
Tabii canım.
Hocam sıkıntı. Aslında bu.
adam tehlikeli geliyor, haberin olsun.
Yo yo.
Son anda kaleci Muslera.
Aga. Muslera da ilk kaleci ama neyse.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir zaman o da gidecek. Kalsın.
Bir zaman dediğim seneye gidiyor. Of. Hocam sen nesin?
Hocam. Olamaz. Ol. Tamam aga. Orta yatıyor adam. Adam orta yatıyor, izleyin. Adam orta yatıyor. Adam orta yatmazsa bir şey demiyorum. Kanalı kapatıyorum.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!